T D G Y O. Evet, e, hisselerin çoğunda aynı durumlar söz konusu arkadaşlar. Dalgalanma, yukarıları dirençleri zorlama ve e, düzeltme durumları olabilir. Dikkatli olun. Bakın bu aralar dolara falan iyi bakın. Dolar bir anda böyle yukarı atarsa falan endekste düzeltme olabilir. Şimdi T D G Y O'da da direnç görmüş, aşağı çekmişler. Desteğine gelmiş ama bakalım yeterli mi o geldiği destek? Güzel düşmüş. dokuz ve yedi elli demişiz. Kaç para şu anda? dokuz. Desteğe gelmiş. Nokta atış. yedi elli teminat gelirse. Ee, yani bunun çalışması devam ediyor arkadaşlar. dokuzdan aldıysanız yedi elliye bir teminat lazım. O yani başka bir şey yok. Kötü seviyeleri buralar. Ya benim söylediğim kötü seviyenin altına gelmez zaten arkadaşlar. dokuz demişiz, işte dokuza gelmiş. Bir de yedi elli teminatı varmış. Oraya da gelirse teminatlık yer. Evet. Gelmezse gelmesin canım. Gelirse <laughs> paramız olsun yani. Gelecek diye bir şey yok. Evet. Çünkü güzel destek dokuz liralar. Biraz ekonominin durumu da önemli burada. Bence yedi elliye para ayırıp o şartlarda beklenebilir. Çünkü endekste dalgalanma var ya, zorlama var ya, endekste düzeltme olursa getirebilirler arkadaşlar. Manipüle vesaire gibi durumlarda. Yani yukarıda bakalım. Yukarıda arkadaşlar on ellisi var zaten. Yani on elli, on bir seksen. Bir bakayım yukarıda bir düzeltme var mı? Şey var mı? Sileyim de tekrar çizeyim. Şimdi arkadaşlar ben bunu hedef gören hisse olduğu için her zaman şey düşünürüm. Yani ee, iyi düşünmem yani. Hedef gören hisselerde her bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Affedersiniz, her şey yapıyorlar. Yani manipülesi, baskısı, şeyi, yani bütün gıcıklıkları yapıyorlar. Küçük yatırımcıyı silkelemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Haber çıkartıyorlar. Yani o da yetmedi. Hisseye acayip acayip uygulamalar. İşte bedelli veriyoruz, bedelsiz veriyoruz, bilmem ne. Yani garip garip şeyler çıkartıyorlar. Küçük yatırımcının kafasını karıştırmak için. Satsın da gitsin diye. Ya bu hissenin arkadaşlar yedi ellisi var galiba burada. yedi kırk görünüyor. Yani yedi elli demişiz. Tamam kalsın o. yedi ellilere kadar öyle mi demişiz? Evet. yedi ellisi var. Yalnız şurada bir yanlışlık var bir saniye. Şöyle bir bandı var bakın. Yorulmaya başladım galiba çünkü trendi de yanlış çizdim. Yukarıda on biri var. on bir on bir yetmiş diyor.
Bir saniye. Şimdi aşağıda bir kere arkadaşlar yedi elliye kadar var. Onu yazalım. yedi elliye kadar isterlerse şuradaki kaymalarla yaptırabilirler. Bakın. Burada kayma hareketleri var ya. yedi elli, yedi altmış yani yedi altmış yazarız oraya. Yani yedi altmış. Burayı bir önlemini alalım. Çünkü şu anda bu bantta. Belki gelmeyecek ama gelme ihtimali var yani. Görünüyor yani. Görünüyorsa yazılır yani. Ben mesela arkadaşlar analizlerde kafama yatmasa da görünüyorsa yazarım ben. Eğer görünüyorsa öyle bir rakam gelir ya da gelmez. Bakın onun sorgulamasını yapmayacaksın. Yaparsan ego yaparsın. Çok bilmişlik yaparsın. Yazacaksın. Yazacaksın. Görünüyorsa yapacaksın. O öyle kötü bir seviyesi varsa orayı bileceksin. Yazmıyorsan da bileceksin yani. Aklının bir köşesinde olacak. Ya belki gelmeyecek ama olacak yani. Evet. Önceden şey yapacaksın yani. Tahmin edeceğim. Gelirse şaşırmayacaksın yani. Şimdi ee, ben o yüzden yazdım orayı. Daha önceden yazmışım, yine yazdım. Şimdi burada bir e, tuhaflık vardı. Onu şey yapmaya çalışıyorum. Şurada yukarıyı tespit edemedim. on iki görünüyor. Evet. on iki görünüyor ama şuradaki trendde bir şeylik var. Bir anormallik var. Bir saniye. on ikiden önce bir on sekiz, on yetmişi var bunun. on seksen, on bir. Evet. Burayı kırması lazım. Yani şimdi bu hissenin az önce çizdik farklı trendti. Bir de böyle bir trendi var arkadaşlar bakın. Bu trendde de ne diyor biliyor musunuz? Bu trendde de burayı destek yapmış. Bakın burayı destek yapmış. Destek yapmış. Tam buraya yedi seksenleri destek yapmış. sekiz seksenleri ama aşağıda yedi altmışı var. Yukarıda on seksenleri var. on seksen, on bir. Tamam, on seksen yazalım. on bir seksen değil, on seksen. Yani on elli on seksen olarak görünüyor arkadaşlar. on bir sekseni şu anda göremedim ben ya. on seksen diyesim var. Kırarsa bakarız. Daha fazla olur çünkü. on bir seksenden fazla olur. on seksen ile yedi altmış bandında bu hisse. Burada da hemen desteği var. Kaç orası? Ee, sekiz seksen. dokuz demişiz de sekiz seksene kadar kaymış. Bence sekiz sekseni destekleyelim biz buraya. sekiz seksen. Evet. Oh. Bu bantta şu anda bu dalgalanmaya dikkat. Kötü yerin önlemini alarak yukarıda o şartlarda beklenebilir. Ee, evet. on sekseni kırıp üstüne kapanış yaparsa sorarsınız. Çünkü orada güzel bir yükseliş olur zaten. Bakın burası da e, ne diyor biliyor musun? Şurası çok güzel destek diyor. Bak burası e, güzel destek diyor. Kayarsa işte burada altta yedi altmışa kayabilir diyor. O yüzden dedim burası güzel destek. Ee, evet, ekonominin durumu iyi olursa dolarda filan sıkıntı olmaz. O zaman şuradaki bantta yükseliş yapar. Çok daha güzelini yapar. Yani on, on bir seksen dedim ya az önce sildim.
İşte ondan daha güzel bir şey yapacağı için, yapabileceğini bildiğim için onu sildim. Orada bakarız, olur mu? Şimdi aşağının önlemlerini alalım. Yukarıda on üç ellide olabilir diyor. E, piyasanın durumuna bağlı. Yani bu yedi ellinin altı, şey, sekiz seksenin altına kırmasın yeter ki. Kırmadığı sürece burada bu hareketler beklenebilir. Şimdi e, ne yapalım biliyor musunuz? on seksen ile yedi altmış bandında bilelim. Aşağıda kötü seviyede mutlaka teminatımızı, önlemimizi alalım. Onun dışında yükseliş bekleyelim. Yükselirken sorarsınız zaten. Bir yükselişe geçsin de bakarız. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü orada bir şaibe var on seksende. Kırarsa çok güzel şeyler olacak. Kıramazsa yedi altmış. Evet, hedefte görmüş ya. Şimdi ee, güzel de yükselmiş şimdi hisse. Hisse güzel de yükselmiş. Şimdi arkadaşlar bakın hedef görmüş. Neyi kastediyorum ben onu da söyleyeyim. Siz beni belki daha iyi anlarsınız. Öyle anlatamadım ama böyle anlatayım. Bakın şimdi bu hissenin buradan bir trendi geliyor. Görüyor musunuz? Buradan geliyor bunun trendi. Bakın şuradan. Şimdi burada bir trendi var. Bakın bu bandı bu bandı yaptı. Bakın bu trendi yaptı. Bitirdi bunu. Gördünüz mü? Buradan trendi var. Şimdi bunu yaptı ve bu banda girdi şimdi bu. Alt banda girdi. Şimdi alt, üst banda tekrar çıkabilmesi için burada bir kere dipleri görüp biraz oyalanması lazım gibi. Bir de o on birleri şey on sekseni mutlaka kırıp üstüne atması lazım. Aksi halde hissenin düşüş trendi devam eder. Evet. Buralarda oyalanması da devam eder. Yani biraz zaman var. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Ee, yani buradaki bandın da altına geçmiş. Şuradaki bantta olsa yine rahat konuşacağım da alt banda girmiş. Buranın altı var mı? İşte yedi altmışa kadar görünüyor. Kötüsü belli, iyisi belli. İleride belki yükseliş olacak da biraz zaman alabilir. O yüzden e, yine de siz kötü seviyelerin önlemini alın. on seksen ile yedi altmış bandında bu hisse o hareketler beklenebilir şimdilik. Geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Performansına bir bakalım isterseniz. Performansına. Dolar bazında bakalım performansına. Evet, tepki yükselişi yapabilir diyor. İnşallah o dediğimiz seviyeleri yapar. Yani tepki yükselişi yapabilir diyor. Ee, şurayı kırarsa şuradaki direnci yapacak işte. Bak buradaki tepki yükselişlerini yapacak. Orası da yüzde kaça kadar diyor. Ona da bir bakalım. Dolar bazında bakıyoruz yalnız. Yüzde dört ve yüzde on ikiye kadar. Bir bakalım orası ne yapıyor. Yüzde dört ve yüzde on iki. Yüzde dört hemen orada bir direnci varmış. Orayı test edebilirmiş. dokuz elli ve yüzde on üç değil mi? Bak. Hadi biraz da fazlası olsun. İşte on seksen. Yani o kadar.
Hemen burada da direnci varmış yalnız dokuz ellide, bilginiz olsun. dokuz elliyi kıra, kırması lazım. dokuz elli. Ee, onu da bir ekleyelim. dokuz elli on seksen. dokuz ellisi de var. Ne yaptık biz? Evet. Dalgalanmaya dikkat diyelim. Başka bir hisseye geçelim. Evet. Kötü seviyelerin önlemini alalım. dokuz. Ne oluyor buna ya bu? Dokunduğum zaman perişan oluyor bu. Yazamıyorum. dokuz elli on seksen tamam. Ee, diğer hisseye geçelim. Şey vardı. E, T D G'ye baktık. Viking vardı. Ona da bir bakalım. Viking.